Bakayım.
Karabiber mi? Sikerim senin karabiberini ha.
Aha da bozdun ağzını hemen. Ey gidi Turgut Reis.
<laughs> Karabiber mi istiyorsun?
Ah.
Getiriyorum lan, getiriyorum manyak. Al hele al. Al ek çorbana, ek çorbana. <laughs> Amına koydum seni.
Ha bu tuz da o taraflarda bir yerde mi ya?
Koydum. Anamı sikem. Evet buradaymış. <laughs> Bak tane tuz da buradaymış. Allah Allah. Dokanır oğlum sana tuz, çok kullanma lan.
Ha oraya pul biber var mıydı ya?
<laughs> Vallahi de billahi. Pul biber mi? Ananın. Ananı. Senin ananı amına koyam, ananın avradını sikem, senin bebeğini sikem ben, amına koyduğumun çocuğu. Amına koy. <laughs> Ya tavşan kardeş, seni bir öpebilir miyim? Çok sevdim lan manyak.
Bana daha çok anamı sevdin gibi geldi ama ben buraya yazarım onu.
Ne? Anan mı, ne anası lan ben?
Anam anam.